Merhaba arkadaşlar, Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi analiz ediyoruz? VAKIFBANK analiz ediyoruz. Neden analiz yapıyoruz? Yakın bir zamanda yeni bilançolar açıklandı. Ben de üzerine konuşalım, bir yorumlayalım diye düşündüm dostlarım. Analize geçmeden önce Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursan ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsan sevinirim dostum. Hemen analize geçelim. Şirketimizin özet raporunda faiz gelirleri vesaire baktığımızda artışlar %217 var. Net yani %167, %235, %147. Bir de dolar bazlı bakalım. Aslında önemli olan dolar bazlıdır. Her şirkete bakın hangi sektör olursa olsun dolar bazlı gelir her zaman daha önemlidir. Dolar bazlı artışında gayet gayet güzel miktarlarda ise net dönem karının %51 de gayet gayet güzel bir rakamda olduğunu görüyoruz. Finansal varlık artışı tek çeyrekte %13, krediler %7, mevduatlar %2, öz kaynak artışı %8 ve vesaire gibi artışlar gerçekten çok güzel. Yani tek çeyrek için fena değil, çok güzel demeyelim de fena olmayan normal artışlar var sağ tarafta da. Çeyreklik net faiz geliri veya gideri 7,5 milyar Türk lirasından 19,3 milyar Türk lirasına kadar artış göstermiş ki gayet pozitif. İşte baktığımızda yüzdesel olarak iki katından baya baya fazla artmış. 5,3 milyardan çeyreklik net kar dostum yaklaşık 13,1 milyara ki baya baya iyi. Çünkü baktığımda yine iki katından fazla krediler 1 trilyondan yaklaşık 1,6 trilyon. Bak bu biraz daha pasif kalmış. Misal veriyorum. Bunu öyle çok övemezsin ama yine bu bile yine baya baya iyi rakamlar. 1,6 trilyon nasıl bir devasa bir rakam sonuçta. Yani %60 yine ya çok iyi diyemeyeceğim de ortalama yani. Övülecek bir yanı olmasa da gayet gayet güzel artışlar. Kaynak dağılımı, öz kaynaklar, mevduatlar %66 gerçekten güzel bir oran. Öz kaynaklar %6, diğer %28 gözüküyor. Burada FK oranımız 5.31, PD oranımız 1.08 gözüküyor. FKP'de düşük gözüküyor ama rakip analizinde durum ortaya çıkar. Çünkü biliyorsunuz bazı sektörler daha yüksek veya daha düşük FK ve PD'den kendilerini değerleyebiliyorlar. Fili dolaşım oranımız 6.10'la gayet gayet düşük bir oran. Hem iyi yanları vardır hem kötü yanları vardır tabii düşük olmasın. Aslında %20-%30 bandı çok daha güzel bir rakamdır belirtmem gerekirse. Ödenmiş sermaye 9.9 milyar. Piyasa değeri de 209 milyar. Yani ödenmiş sermaye düşük bir sermaye değil, gayet gayet büyük sermayelerden biri. O yüzden övülecek bir yanı yok. Biliyorsunuz zaten bir bankanın ödenmiş sermayenin küçük olmasının imkanı çok da düşük, imkansıza yakın olduğu için normal bir durum. Sermaye arttı mı temettü? Şirket daha önce temettü dağıtıyormuş ama 2018'den beri dağıtmıyor. Ondan önce de öyle büyük bir temettü beklemeyin. Normal küçük küçük temettüler dağıtıyormuş. En azından yüzdesel olarak öyle abartılacak bir temettüsü de yokmuş.
Burada ne var? Tahsisli oran veriyormuş. En son 2023'te vermiş, 2022'de vermiş, 2020'de vermiş vesaire. Zaman zaman tahsisli oran veriyor. Bir kere bedelsiz vermişler. O da ta 2007'de kaç yıl geçmiş. Onun dışında faaliyet verilerine baktığımızda NPL gitgide azalmış. Bunları net faiz marjı, onda da bir azalış var. Takas analizine baktığımızda takas analizinde vakıf <laughs> yatırım satışta arkadaşlar 6 aylıkta. Citibank satışta 6 aylıkta ama günlükte Citibank baya baya toplamış hisseden. Emeklilik fonları 6 aylıkta toplamada gayet iyi toplamışlar. Yatırım fonları 6 aylıkta satışta, 3 aylıkta toplayışta yine fena değil gözüküyor. Deutsche Bank ne yapmış? Deutsche Bank'ta satışta. Türk Ekonomi Bankası toplamış 6 aylıkta. Aylık yabancı takas değişimi aslında en önemli durumlardan biri. Yabancı 8.9 milyon dolar toplamış Aralık ayında. Ocak ve Şubat'ta nereden baksan 21-22 milyon dolar geri satmış. Sonra 3.8 milyon toplamış. Ya yakın tarihe bakarsak aslında yabancı yatırımcının alıştan çok satışı tercih ettiğini görebiliriz. Tabii bunun birazcık olumsuz yönü olur. Neden? Heriflerin sattığı para da yani düşük bir miktar değil. Bak 3.8 milyon almış. 16.9 milyon dolar satmış. Yani 522 milyon TL'yi sadece mesela Şubat ayında yabancılar satmış ki gayet büyük bir rakam. Tabii grafiğe de fena olmayan etkileri olabiliyor kötü anlamda. 28 Nisan'da hissenin geri alım programı var bu arada. 150 milyonu hedeflemişler. 2020 tarihinde başlatmışlar. Arada bir alıyorlar yani fena olmayan bir sıklıkla. En azından 2023'te almış, 2021'de almış, 2020'de almış. En azından sözlerini tutuyorlar, alıyorlar. Tabii böyle aşırı sık olmasa da misal veriyorum çoğu yılda almışlar yine ve 70 milyon lotta topladıkları gözüküyor. Ayrılan fonda 1 milyar Türk lirasıymış. Baktığımızda yine fena olmayan toplamalar ama uzun zamandır geri alım yapmadıklarını görüyoruz. Gelir tablosuna baktığımızda faiz gelirleri mesela 44 milyondan 141 milyon. Tabii faiz artışlarının çok büyük önemi var. Gerçekten de güzel artmış. Normal net faiz geliri değil de direkt karına bakabileceğimiz bir bölümü bulalım. Net faaliyet karı 5.1 milyardan 17.1 milyara artış gösteriyor arkadaşım. Net faaliyet karı aslında baya baya güzel arttığı gözüküyor. Fena değil. Yani baya baya iyi. 3 katından fazla ise. Burada bilançomuza bakalım. Bilanço geçtik mi? Evet, bilançoyu finansal varlıklarımız dostum 480 milyondan 988 milyon dolar bazlı getiri sağlamış ise bayağı da iyi sağlamış. Net nakit benzerleri 259 milyondan 570 milyona bayağı iyi artmış. Onun dışında milyon diyorum da milyar arkadaşlar. <laughs> Terimleri karıştırdım, kusura bakmayın. 570 milyar yani bayağı büyük bir rakam.
Krediler 1.3 milyar civarından 1.9 trilyona, 1.3 trilyondan 1.9 trilyona. Rakamlar büyüyünce biraz kafalar karışıyor. Kusuruma bakmayın. Factoring alacaklarımız varmış belli bir miktar. Onun dışında nelerimiz var arkadaşım? İştirakler vesaire. Aşağı varlıkların toplamı 1.8 trilyondan 3 trilyona. Baktığımızda kötü değil ama öyle mükemmel de değil. Normal bir artış sağlanmış gözüküyor. Aslında bu tarz şirketlerin bence en önemlisi banka sektörü. Çok dolu sektör, çok güzel, çok büyük şirketler var. Ben bu tarz şeylerde neye bakarım? FK, PD'ye. FK en düşüğe aldım. Ne var burada? Bizim Vakıf Bank'ımız var. Vakıf Bank'ımız 5.31 FK, 1.08 PD. Ortalamaya bakarım. Ağırlıklı ortalama 7.32 FK, 2.07 PD. Ortalamanın bayağı altında. Aslında bu bayağı bir pozitif durumlardan biri. Ki yine fena olmayan FK ve PD oranı gözüküyor. Tabii QNB Finans Bank'ın FK PD'si birazcık bayağı bayağı fazla. O da ağırlıklı ortamı bayağı arttırdı. Söz konusu tabii ki de. PD açısından kaçıncı bari? PD açısından bayağı aşağılardaysa PD'si daha da FK'sına kıyasla çok daha olumlu bir durumda olduğunu, PD'sinin yani piyasa değerinin çok daha olumlu olduğunu belirtebilirim. Hisse grafiğine baktığımızda bir yılda %149 artmış. Fena olmayan bir artış. 5 yılda %487. Bak bu mutlu edemedi. Neden mutlu edemiyor? Çok basit arkadaşım. Dolar bazlı kazanmadıkça bilmiyorum. Çok da bir anlamı gelmiyor bana. Yani biz doların da bir enflasyonu var dostum. Dolar bazlı en azından %10 kazanman lazım ki dolar enflasyonundan etkilenme. Zaten Türk lirasının enflasyonu var. Türk lirasının bazen değer kayıpları var. Hele son dönemlerde çok değer kaybetti zaten. Hepimiz görüyoruz. Bu değer kaybı zaten bir ayrı sıkıntıyken sen şimdi TL bazlı %50 kar etsen ne denir? Yani dolar kadar kar etsen yani dolar kadar paran sabit kalıyor. Sanki dolar almışsın gibi. Burada doların da %431, %400 küsürlerde arttığını görüyoruz. VakıfBank %487 aslında dolar bazlı getiri sağlamış gibi gözüküyor ama öyle şu dolar bazlı getirinin de çok da bir anlamı yok gibi gözüküyor. Bu dolar bazlı getiri yetecek bir getiri değil çünkü bakarsan. Neden yetecek bir getiri değil? Arkadaşım biz buraya para kazanmak için girdiğimiz için ne denir? Bu kar çok daha yani insanı tatmin etmez. Sen çünkü hayal ediyorsun 5 yılını 10 yılını vermişsin. Sana dolarla aynı parayı kazandırıyor. Ben dolar tutaydım paramı bari dersin. Niye hiç uğraştım, strese girdim baksana. Şurada çıkıyor, sonra geri düşüşler çıkıyor. Yani uzun vadede birazcık yatırımcısı maalesef ki mutlu etmeye başaramamış gibi gözüküyor. Şirketin fiyat hareketlerine baktığımızda ne kadar düzeltmeymiş mesela? %32'leri görmüş mesela daha önce düzeltme döneminde. Aralık döneminde biliyorsunuz çok düşmüştü. İşte o aralığın o günlerinden mesela o günler değil de şuradan alalım. Şuradan mesela %48 aralığın en dip seviyelerinden %73 artmış ki bayağı güzel artış. Ya ne kadar dip yaptığını hep bakın. %44'ü görmüş eksi.
Büyük şirketler için bayağı yüksek bir rakam. %30'ları görmüş. Yani %30, %40 dönem dönem düşüşler yaşayabildiği gerçeği karşımıza olsun dostum. Zaman zaman öyle düşüşleri görebiliriz şirkette. Ya grafik en azından geçmişteki grafik bunu gösteriyor. Tabii ya biliyorsunuz ki geçmiş grafik her zaman geleceği yorumlamakta etkili olmayabilir. Bazen tam tersi bile olabiliyor. Mesela bakıyorsun bir şirket başka bir haber açıklıyor. Yani diyorsun bu grafikte işte alakası yok geçmişte. Tabi arkadaşlar yatırımcı psikolojisiymiş, şirket haberleriymiş. Şuradaki oluşan grafikte baya baya değiştirebiliyor. Şunları belirteyim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hisseyi beğendim. Grafiğin şu anki durumunu beğenmedim. Biliyorsunuz ki ben zirve fiyatlarını seven bir insan değilim. O yüzden beğenmedim. Yoksa totalde misal veriyorum. Şuradaki düşüş mesela bayağı iyi, %30. Şurada yine %40, %30'larda düşüşler var. Yani o tarz düşüşlerde olduğu zamanları daha çok beğendiğimi belirtebilirim. Türkiye yani rakip analizine baktım. Rakip analizini beğendim. Rakip analizi yine fena olmayan durumda. Özet raporu da güzeldi. Dolar bazlı artış görmek gayet gayet iyi bir durumda dostum. Yani rakiplerine göre yine fena olmayan bir durumda gözüküyor rakip analizde FK, PDS olarak. Hisse grafiği uzun vadede maksimumda mutlu edememiş maalesef ki, bu üzücü. Yani şu %500'lük artış maalesef ki mutluluk verici değil. Doların ne kadar arttığını mesela max'ı al şurada. Dolar ne kadar artmış 2010'dan 2010'a alalım mesela 2010. Mesela 2010'u ne? 2012'den al. Dolar %1400'e yakın artmışken sen şimdi %500 artarsan maalesef ki yetersiz kalır. Ama yine bankalarda normal bir durum birazcık da ne denir? Bankalarda öyle büyük yükselişler kolay kolay göremeyiz evet, ama yine de biraz daha olsaydı en azından %2000 falan maksimumda olsaydı en azından iyi yanından bakabilseydik. Ama son dönem için mesela son bir yılda çok güzel artmış. Doların baya baya üzerinde. Dolara baktığımızda doları tokatlamış yani bildiğin. Dolar %64 artmış. Burada sen %149 artmışsın. Dolar bazlı getirisi gayet gayet güzel gözüküyor. Hissi bilançosu olarak beğendim. Grafik olarak normalde fena gelmese de şu anki zirve fiyatına yakın seviyeleri beğenmediğim için aslında kendi beğenmediğim durum. Belki daha da iyi olur. Belki daha da tavanlar yapar. Daha da ilerlere gidebilir. Evet. Öyle ihtimal de var. Sadece ben bu tarz grafikleri beğenmediğim için yani olumsuz bulduğumu söylüyorum. Onun dışında şuradaki düşüşler falan, şuradaki yatay mesela. Aralıktan bu yana olan yatay falan fena değil. Beğendiğim durumlar ama şu anki durum çok da dikkatimi çeken bir durum olmadı. Tekrar belirteyim. Arkadaşlar anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer ki böyle analizin devamlılığını istiyorsanız Telegram grubumuza katılabilirsiniz. YouTube yorumlarından da istek videolarınızı belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.